Arkada 10.000 kişilik ordu. Önünde komutan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Herhalde bir komutan görseydi atın şu köpeği derdi. At! Nasıl bu bizim yolumuza yatmış derdi değil mi? Ama Allah'ın peygamberi görünce dizlerinin üstüne çökecek, oturacak yere. Çok derinlere gidecek. Acaba o anne yavruyla görünce acaba yetim ve öksüz büyüdüğü günleri mi hatırlıyordu acaba Hazreti Peygamber? O yetim olmamış mıydı? Annesini ve babasını kaybetmemiş miydi? Hani diyor ki bazı İslam alimleri çok gariptir. O da bir çocuk nihayetinde. 7 yaşında 8 yaşında Mekke sokaklarında Resulullah oynarken bir çocuğun annesi geldiğinde annem diye gidip sarıldığında biliyor musunuz Hazreti Peygamber ne kadar ağladığını? Biliyor musunuz Resulullah'ın nasıl duygulandığını? Annesiz bir çocuktu Resulullah. Babası yok, annesi yok. Hepsi ölmüş. Amca sahip çıkıyor, dede sahip çıkıyor Resulullah'a. Resulullah bakacak deveye uzun uzun, köpeğe bakacak, derinlere gidecek. Sonra kalkacak Hazreti Peygamber. Devesinin üstüne binecek ve ne yapacak biliyor musunuz? Var mı bunun bir benzeri daha kainatta? Sırf o yavru köpek ve annesi rahatsız olmasın diye 10.000 kişilik İslam ordusunun yolunu değiştirecek Hazreti Peygamber. Mekke'ye başka tarafla girecek. Bunu anlatırken çağdaş Batılılar Muhammed Mustafa'ya ancak boyun eğilir diyecekler. Bir köpek için 10.000 kişilik ordunun yolunu değiştiriyor. Anlıyor musunuz Muhammed Mustafa'yı? Bu yüzden Kur'an onu anlatırken ve ma ersannake illa rahmeten lil alemin diyor. Biz onu aleme rahmet olarak gönderdik. Bir köpek için 10.000 kişilik ordunun yolunu değiştiren bir peygamberden bahsediyorum. Tıpkı Hazreti Fatma'nın odaya girdiğinde ayağa kalktığı gibi kızının iffetinin ve namusunun öpüyordu alnını. Diyordu ki bir kadın küçük bir kız çocuğu içeri girdiğinde ayağa kalkacaksınız. Siz bir babasınız. Kızınıza sahip çıkacaksınız diyor Hazreti Peygamber. Bütün tabuları reddediyor. Kur'an bunu öğretmiştir. Tabiri caizse adam olmayı öğretmiştir. İnsan olmayı öğretmiştir. Hazreti Peygamber. Bu neye benzer? Tıpkı Mevlana Celaleddin Rumi'ye benziyor.
Evet, evet, çok iyi biliyorum bunu.
Biliyorsunuz değil mi?
Lütfen anlatır mısın Saitçiğim?
Hani Mevlana Hazretleri Konya'nın sokaklarında yürüyor böyle. İnsanlar açılıyorlar sağa sola. Mevlana geliyor, Mevlana geliyor. İslam alimidir Mevlana. Açılıyorlar sağa sola. Kadınlar uzaktan mendil sallıyorlar Hazreti Mevlana'ya, Celaleddin Rumi'ye. Çocuklar Mevlana'nın elini öpüp dua ediyorlar. Mevlana cebinden onlara şeker çıkartıp veriyor. Çocukları öpüyor, dua ediyor. Sonra Mevlana Hazretleri bir an duraksayacak. Bakacak ki bir köpek Mevlana'nın etrafında dolaşıyor. Böyle Mevlana'ya çok dik dik bakıyor böyle. Çok sert bakıyor. Mevlana başını yere eğer.
Mevlana başını hiç kaldırmaz edebinden dolayı. Mevlana uzun bir tefekkür yaşar.
Tabii.
Sanki tasavvufi bir terimle sanki bir istigrak hali, şimdikilerin mana dediği o alem. Uzun uzun Mevlana dalar. Sonra başını kaldırdığında Mevlana der ki, cübbesini iliklerken lütfen buyurun siz geçin. Talebe bakacak, halk anlamayacak. Diyecek ki talebeleri Mevlana Hazretlerine, sen koca Mevlana'sın, sen koca bir İslam alimisin, itibar gören bir İslam alimisin deyince sus diyecek. Sus yeter. O köpek bana sanki o bakışlarıyla şu lisanı haliyle şunu anlattı. Bana dedi ki sen Mevlana olmuşsun. İnsanlar ilminden dolayı sana saygı duyuyorlar. Sen gelince herkes ayağa kalkıyor. Seni herkes selamlıyor. Seninle musafaha yapıyorlar. Belli ki Allah katında belki üstün de bir zatsındır. Allah seni böyle yaratmış. Allah seni böyle istemiş. Sana insan kıyafetini giydirmiş Mevlana. Allah da istemiş ki beni böyle yaratmak. Bana da köpek kıyafeti giydirmiş. Kün feyekun ayetinde olduğu gibi o ol der olur. Ya Allah isteseydi seni benim gibi yaratsaydı ha? Ya beni de senin gibi yaratabilirdi, öyle değil mi? İnsanlar beni görünce kaçıyorlar, uzak duruyorlar ben köpeğim diye. Ama seni görünce kucaklıyorlar. Ya sen ben gibi olsaydın, ya sen köpek olsaydın herkes senden kaçacaktı. Yeter ki Allah isteseydi şayet. O yüzden Mevlana diyecek ki mütevazı ol diyorduk sanki köpek. Mütevazı ol Allah'a karşı. Ayet-i kerime öyle demiyor mu? Yeryüzüne böbürlenerek yürüme. Ne yeri yarabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. Sanki bunu anlatıyor Mevlana Hazretleri. Ve giriyordu içeriye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Mekke'ye girerken Enes bin Malik'in ifadesiyle Subhanallah ya Rabbi. Diyor ki Hazreti Enes, Efendimiz tevazusundan ötürü, o mütevazi halinden ötürü devesinin üstünde öyle bir eğilecek ki sanki mübarek sakalı devenin ayaklarına değecek diyorlar. Öyle bir tevazuyla giriyor içeriye. Zafer ama tevazu. Siyah bir sarıkla giriyor içeriye Resulullah. İnsanlar bakıyorlar Resulullah'a. O günkü müşrikler çok korkuyorlar. Acaba bugün Muhammed bizim hakkımıza ne hüküm verecek? Resulullah'a zulmeden bütün hepsi orada. Hazreti Hamza'yı öldüren, şehit edenler, ciğerini parçalayanlar, kızı Zeynep'in ölümüne sebep olanlar hepsi oradalar. Hepsini tanıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Giriyor Hazreti Peygamber Kabe-i Muazzama'da yürüyor yavaş yavaş.
Bakıyor ki Hazreti Peygamber'in önüne birisi geliyor. Bir adam. Belli ki Hazreti Peygamber'i ilk kez görmüş. Belli ki ne Bedir'i görmüş ne Uhud'u görmüş. Belli ki o Mekke'deki o sıkıntılı günleri görmemiş. Resulullah çok heybetli bir insan olduğu için bir an Resulullah'ın özünde böyle sarsılacak, titremeye başlayacak. Kolay değil, siz bir peygamberi görüyorsunuz. Siz bir hoca görünce titriyorsunuz değil mi bazen? İnsan heyecanlanıyor. O da Allah'ın peygamberidir, Muhammed Mustafa'dır. Onu görünce titremeye başlıyor. Resulullah da tutacak o en manidar ifadesiyle adamı kaldırırken, adamın gözlerinin içine bakarken diyecek ki sakin ol, titreyecek bir şey yok. Ben imparator değilim. Ben kral da değilim. Ben ihtişam sahibi değilim. O tevazusundan söylüyor. Ben söyleyeyim mi? Hayır. En büyük ihtişamın sahibidir. Peygamberlerin şahıdır Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Kimsenin sahip olamadığı makamın sahibidir Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Bu yüzden mahşerin başı en dimdik olan zattı Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Sakin ol. Ben Mekkeli kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyecek Hazreti Peygamber. Kalpleri böyle fethediyor tevazusuyla. Yürüyor Mekke sokaklarında Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir an yürürken Resulullah çok garip bir şey olacak. Hiç olmaması gereken bir şey sanki. Resulullah duraksayacak bir an, dönecek arkasına bakacak. Arkasında Fadale vardı. Fadale bin Umeyr. Fadale kendisi anlatır zaten. Diyor ki Resulullah geldi Mekke'ye. Gayem onu öldürmekti. Gayem onu sıkıştırmaktı. Gayem onun en boş bulduğum anında belindeki hançeri ona saplamaktı. Ama ne yazık yanında Ömer vardı, Hamza vardı, Ömer vardı, Ali vardı, Talha bin Ubeydullah vardı, Ali vardı. Anladım ki Ömer varken yaklaşmak mümkün değil. Ali de varken yaklaşmak mümkün değil. Allah hepsinden razı olsun. Bir boşluğunu bir bulsam da sırtına bir vursam diyor. Çünkü geldi Mekke'yi işgal ettiler artık. Putları yok edecekler. Mekke Resulullah'a boyun eğmek zorunda çünkü. Son bir hamle. O köşeye döndüğü an vuracağım diyor. Baktım bir iki adım Resulullah durdu. Resulullah'la aramda belki bir 10 metre kadar vardı yani. Baktım Hazreti Peygamber döndüğü gibi bana bakıyor. Baktım herkesin içerisine geldi, elinde sopası vardı. Son 2 yıl Resulullah yaşlandığı için sopayla yürürdü. Geldi sopasıyla tam benim karşımda durdu böyle. Herkes bakıyor, 10.000 kişi. Bir emir vermesi yeter yani. Tuz buz ederler. Bakıyor Resulullah ona gülümsüyor.
Diyor ki Fadale, ne geçiyor aklından? Ne diyorsun kendi kendine sen? Ne anlatıyorsun? Sonra mübarek elini kaldırdı Resulullah. Tam benim göğsüme dokundurdu. Dedi ki Fadale, hiç boşa uğraşma. Sen beni öldüremezsin. Hiç kendini cebelleşme. Sonra Fadale diyor ki vallahi Muhammed Mustafa o eli bana dokunana kadar ömrüm boyunca en nefret ettiğim insan da Muhammed Mustafa'ydı. Ne zaman ki o el kalktı, benim göğsüme dokundu, kalbimi okşarcasına hayatım boyunca en sevdiğim zat Muhammed Mustafa oldu aleyhisselatü vesselam. Rahmetiyle dokunuyordu, kaldırıyordu, indiriyordu. Selamlaşıyordu, musafaha ediyordu. Oturuyordu Kabe'de, zafer yemeği yiyecek ya Hazreti Peygamber. Nedir onun zafer yemeği biliyor musunuz? Hani zafer yemeği deyince herhalde böyle koyunlar, keçiler aklınıza gelir. Değil mi? En pahalı etler aklınıza gelir. Ne kadar halimsin. Resulullah'ın zafer yemeği bir kuru ekmekle sirkeydi. Çok mütevazi. Ne kadar büyüksün. Her haliyle örnek olan o zat. Bütün Mekke'deki o müşrikler Resulullah'ın önünde toparlanıyorlar. Yanında Hazreti Ömer var, yanında bütün sahabe-i kiram. Her biri birbirine fısıldaşıyor. Diyor ki acaba Muhammed hakkımıza ne hüküm verecek? Acaba bizi öldürecek mi? Boynumuza mı vuracak? Acaba bize sürgün mü verecek? Korkuyor, endişe ediyorlar. Ebu Süfyan diyor ki biz bittik. Hint diyor ki biz bittik. Amcasına biz meydan okumadık mı Uhud'da? Ciğerini biz parçalamadık mı? Kızı Zeynep'in ölümüne biz sebep olmadık mı? Muhammed bizi bitirecek. Ömer'i görmüyor musun? Hazreti Ömer'i anlatıyorlar. Gözü fıldır fıldır dönüyor. Hazreti Ömer diyor ki Ebu Süfyan'a bugün biz Mekke'yi yerle bir etmeye geldik. Bugün dün bize Uhud'da meydan okuyanlar var ya, hepinizi kılıcımızla düzeltecek. Kimsenin başı gövdesi üstte kalmayacak. Bugün baş kopacak Ebu Süfyan. Ama Hazreti Peygamber orada diyor ki, bunu Hazreti Enes anlatır. Baktım diyor bütün Resulullah'a zulmeden, sahabeye zulmedenler Resulullah'ın huzurunda oturuyorlar. Sordu Hazreti Peygamber müşriklere, dedi ki ne bekliyorsunuz? Hadi söyleyin bakayım. Hakkınıza ne hüküm vermemi istersiniz? Ne düşünüyorsunuz? Onlar dediler ki sen Kerim babanın Kerim oğlusun. Kerim, Kerim İbnül Kerim. Kerim babanın Kerim oğlusun. Sen cömert bir babanın şerefli bir oğlusun. Sen izzetli bir babanın izzetli bir annenin oğlusun. Senin soyun da temiz. Muhammed hakkımızda bize güzel hüküm ver. Sen kavgadan hoşlanmazsın. Ya nasıl da iyi biliyorlar. Kılıçtan dahi nefret eden bir peygamberdi çünkü o. <clears throat> Hazreti Peygamber bakacak onlara. Çok acı gülümseyecek. Çok derin gülümseyecek. Çok anlam vardı o gülümsemede ama. Bakacak onlara, diyecek ki Hazreti Peygamber, ben diyor sizinle aramızdaki dava Yusuf peygamberle kardeşleri arasındaki davaya benzer. O meşhur hadise. Yusuf peygamber kuyudan çıkarılacaktı yani hani kardeşleri atmıştı. Yusuf peygamber kardeşlerine demişti ya, bugün hiçbir kınamak yok. Bugün kimse kimseyi kınamayacak. Bugün kimse kimseyi üzmeyecek. İzhebu ve entum tulaka. Gidin hadi gidin. Gidin. Hepiniz serbestsiniz. Amcasını öldürenlere, dostlarını öldürenlere, evladının ölümüne sebep olanları affediyordu Hazreti Peygamber. O yüzden insanlık tarihinin en büyük inkılabını Resulullah yapmıştır. Merhameti öğretmiştir. Bu neye benzer? Hani bir günde Hazreti Peygamber Medine'de oturuyordu. Yanında sahabe-i kiram. Diyorlardı ki Resulullah'a, sen niye Ali'yi çok seviyorsun? Hani damadı ya Hazreti Ali'li. Hani Resulullah'ın halifesidir ya. Hani Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in babasıdır ya. Hani amcasının oğlu. Acaba onu böyle daha mı ön plana tutmaya çalışıyor? Ali'yi çok seviyor çünkü Resulullah. Soruyu soran kişiye Resulullah soruyordu. Diyordu ki sen diyordu sana kötülük yapan bir adam olsa ne yaparsın? Şüphesiz ki biz iyilik yaparız ya Resulallah. Öyle mi diyor? Peki sana iyilik yaptığın adam bir daha kötülük ederse ne yaparsın? Gülümsüyor. Diyor ki ya Resulallah iyilik ederiz. Bir daha soruyor. Peki diyor bir daha sana kötülük ederse ne yaparsın? Adam susuyor. Normaldir, insandır. Ha. Herhalde insan 10 defa kötülük edene iyilikle mukabelede bulunmaz herhalde, değil mi? Normal bir şey. Herkese bir sabrı vardır. <laughs> Ama Resulullah diyor ki bana Ali'yi çağırın. Bana damadımı çağırın. Fatma'nın kocasını çağırın bana. Geliyor Hazreti Ali ama konuda haberdar yok ki. Nereden biz? Geliyor, selam veriyor Resulullah'a.